Uzay Geometri Test Soruları 10. Bu videomuzda uzay geometri konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 3x eksi 2y artı 5z eşittir 2 düzlemine paralel olan ve P 4 eksi 1 2 noktasından geçen bir düzlemin denklemidir? Şimdi burada iki düzlemin paralel olduğu bilgisini vermiş bize. Bu düzlemine paralel olan ve bu noktadan geçen düzlemin denklemindeyiz. Peşindeyiz. Burada bir düzlem daha çizelim. Şimdi iki düzlem paralel olursa ne olur onu anlayalım. Bu düzlemin normali, yani bu düzleme dik olan şey, diğer düzleme de dik olur. İkisinin normallerini aynı kullanabiliriz. Bu düzleme paralel bir düzlem yazacaksak, bu düzlemin normalini alıp o diğer düzlemin denklemini yazarken kullanacağız. Diğer düzlemimiz 4, eksi 1, 2'den geçiyor. Bunun normali olarak da bu yukarıdaki düzlemimizin normalini kullanıyoruz. 3, eksi 2, 5. Başlayalım. 3 çarpı x eksi 4. Eksi 2 çarpı y artı 1. 5 çarpı z eksi 2 eşittir 0. 3x eksi 12 eksi 2y eksi 2 artı 5z eksi 10 eşittir 0. 3x eksi 2y artı 5z eksi 14, buradan da eksi 10 var. Eksi 24, onu da karşıya atarsak 24. Bakalım şıklara. 3x eksi 2 artı 5 ise eksi 24 var. Bize 24 lazım. Bunu gitmiş eksiyle çarpmışlar. Geride de böyle bir tuzağa düşmüştüm. Eksi 3x artı 2y eksi 5z eşittir eksi 24. Cevabımız E şıkkı. Yani bunları bu tarafa, bunu bu tarafa toplamışlar gibi düşünüyoruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.